Balkan camiasının önde gelen isimlerinden merhum Mümin Gençoğlu'nun eşi Hacı Selime Gençoğlu son yolculuğuna uğurlandı. Gençoğlu için Ulucami'de kılınan cenaze namazına iş, spor ve siyaset dünyasından çok sayıda isim katıldı.
Bursa'nın Mümin Agası olarak tanınan eski milletvekili ve tanınmış iş adamlarından merhum Mümin Gençoğlu'nun eşi Hacı Selime Gençoğlu son yolculuğuna uğurlandı. Ulucami'de kılınan cenaze namazı öncesi çocukları Gençoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı Turhan Gençoğlu ile Başkan Vekili Orhan Gençoğlu taziyeleri kabul etti. Öğle namazının ardından kılınan cenaze namazında saf tutanlar arasında iş, siyaset ve spor dünyasının tanınmış simaları da vardı. Hacı Selime Gençoğlu cenaze namazının ardından Emir Sultan Mezarlığı'ndaki aile kabristanında toprağa verildi.